Körfez ülkeleri Orta Doğu'da teröre destek verdiği gerekçesiyle Katar'a ambargo kararı aldı. Ambargo altındaki Katar'a destek Türkiye'den geldi.
Kusura bakmayın. Biz Katar'a her türlü desteği vermeye devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Yiğit Bulut, Katar'a destek açıklamalarını farklı bir boyuta taşıdı. Devlet televizyonu TRT Haber'de yayınlanan Derin Analiz adlı programda konuşan Başdanışman Bulut, ambargonun başını çeken Suudi Arabistan'a hedef aldı.
Yani bir krallık, bir kabile, bir şu, bir bu. Koskoca bir ülke bir kabilenin arkasından gidiyor. Bu insan mantığının kabul edemeyeceği bir şey.
Başdanışman Bulut, halk hareketlenmeleriyle Tunus ve Mısır gibi ülkelerde yönetim değiştiren Arap Baharı'na atıfta bulundu. Suudi Arabistan ve diğer Arap ülkelerinde bu türden bir baharın gerektiğini söyledi.
Eğer bir bahar olacaksa bir bahar, bu Avrupalıların, Amerikalıların Türkiye'ye sürekli empoze etmeye çalıştıkları bir Türkiye'nin bahara ihtiyacı yok ama Arap ülkelerinde bir bahar çıkabilir. Çıkması gerekir.
Bu bir böyle değil.